Kanal T ekranlarından hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar gönderiyoruz. Efendim her gün olduğu gibi yine bugün de Yasemin Aydın ile Hayata Dair programından hepinize kucak dolusu sevgiler ve hayırlı cumalar diliyorum. Sizler ekran başına, stüdyodaki konuklarım da stüdyoma hoş geldiler, sefalar getirdiler diyoruz. Efendim cuma günleri, özellikle her cuma sohbetler edeceğiz, ilahiler dinleyeceğiz, dini sohbetler edeceğiz, bilmediklerimizi öğreneceğiz. Ve tabii ki Muharrem ayındayız efendim ve Muharrem ayının anlam ve önemini konuşacağız bugün. Efendim ilahiyatçı Dursun Yılmaz bizlerle birlikte olacak. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş gördük. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ve tabii ki yine ilahi, çok güzel ilahi okuyor. Soner Köse, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Yasemin Hanım.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Siz nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bugün Muharrem ayı. Bugün derken girdik zaten de bugün onu konuşacağız.
Evet.
Muharrem ayını, aşureyi, değil mi?
İnşallah, inşallah. İnşallah, inşallah.
Muharrem ayından hemen başlamak istiyorum. Muharrem ayının önemi nedir? Aşureler yapılır, dağıtılır. Aşurenin anlamı nedir? Biraz bunlardan bahsedelim isterseniz.
Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce Allah'ın adıyla başlayalım ki her hayrın başı besmeledir.
Evet.
Biz de besmeleyle başlayalım ve inşallah konumuza bu şekilde devam edelim.
İnşallah hocam.
Evet, içinde bulunduğumuz ay Muharrem ayı. Takvim yaprakları bugün miladi olarak evet 31 Ekim 2014, Hicri olarak 1436 ve 7 Muharrem.
Hı hı. 7 Muharrem.
Bugün 7 Muharrem.
Hı hı.
3 gün sonra nasip olursa Aşure günü. Acaba bu Muharrem ayının özelliği nedir diye sorulduğu zaman şöyle cevap veririz.
Evet.
Malumunuz İslam'da Hicri takvim başlangıcı Muharrem ayıdır.
Hı hı.
Muharrem ayı onun için önemlidir. Başka bir önemi Muharrem ayının Aşure günü var, 10. günü vardır. İslam tarihinde biliyorsunuz Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın şehit edilmesi var. Aynı zamanda Aşure günü var.
Hı hı. Hı hı.
Aşure gününün de kendine has bir türlü özellikleri vardır.
Hı hı.
İnşallah bunlardan bu programın süresince bahsedeceğiz inşallah.
Bahsedeceğiz. Peki. Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Şimdi hocam hemen dönüyorum ve Muharrem ayıyla devam edelim biz.
Şimdi yalnız burada bir şey izah etmem lazım. Az önce çok güzel bir ilahi dinledik.
Lütfen buyurun. Evet.
İçinde Muhammed geçiyordu.
Evet.
İşte bundan bir iki böyle bir cümle söylersem acaba daralır mısınız?
Estağfurullah, lütfen buyurun.
Şimdi Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi. Sallu aleyhi ve sellimu teslima buyuruyor.
Buyuruyor ki Allahu Teala, ey iman edenler, ben ve melekler Muhammed'in adı anıldığı zaman salatu selam getiririz. Ey iman edenler, siz de Muhammed'in adını andığınız zaman salatu selam getirin.
Allahümme salli ala seyyidina ve ala ali seyyidina Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.
Buradan seyircilerimize de
Bu mesajı da vermiş olduk
Sizler de
evet, orada
inşallah.
efendim ekran başında.
da onlar da söylerlerse biz de o sevaplara iştirak etmiş oluruz.
Eyvallah. Şimdi Allahu Teala'nın ismi söylendiği zaman Celle Celaluhu söylemeseniz de olur. Ama Muhammed söylendiği zaman sallallahu aleyhi ve sellem veya Allahümme salli ala seyyidina Muhammed demek gerekiyor.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Allah'ın emridir çünkü.
Allah'ın emridir bu.
Aynen Allah'ın emridir.
Ve Peygamber Efendimiz eğer diyor bana selavat getirirseniz ben karşılık veririm diyor, değil mi?
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz bu bilgi için de.
Şimdi bu kısa açıklamadan sonra şimdi Muharrem ayının özelliklerine gelelim.
Evet. Evet. Onu çok merak ediyorum.
Şimdi az önce zikrettik.
Ben de merak ediyorum.
Muharrem ayı Hicri yılbaşının birinci ayıdır. Nasıl ki miladi yılbaşında Ocak birinci ay ise Hicri ayların da birincisi Muharrem ayıdır. İkinci özelliği Muharrem ayının Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de 4 aydan bahseder, haram aylardan bahseder. Bunlardan birincisi de Muharrem ayıdır, haram aylardır.
Hı hı.
Efendim üçüncüsü Muharrem ayının 10'unda efendim Aşure günü vardır. Ve o Muharrem ayının 10'unda Allahu Teala 10 peygambere 10 tane büyük bir özellik vermiş.
Evet.
Biraz sonra onları zikredeceğiz.
Evet.
Muharrem ayının böyle bir özelliği de vardır. Bundan sonra tabii Aşure günü geliyor. Aşure gününü izah edelim.
Hı hı.
Efendim Aşure gününde özellikleri de şu. Aşure Arapçada aşere 10 demektir.
10.
10 demektir. Yani Muharrem ayının 10. günü.
Hı.
Bizim dilimizde aslı aşuradır. Bizim dilimizde aşure olarak gelmiştir.
Aşura. Hı hı.
Biz aşure olarak biliyoruz onu.
Hı hı.
Ama niçin bu aşure gününe önem veriyoruz biz?
Niçin önem veriyoruz ve niçin böyle bir gün eklenmiş Muharrem ayına?
Şöyle yüzyıllar boyunca aşureler yapıyoruz.
Evet.
Biraz sonra kardeşimiz herhalde aşure ikram edecek bize.
Evet, birazdan mutfağa da gideceğiz.
Tam üzerine gelmiş olacak inşallah.
Evet.
Yani bunun sebebi nedir? Şimdi onu izah edelim inşallah.
Lütfen hocam, buyurun.
Birincisi dedi ki Muharrem ayının 10. günü 10 Arapçada aşure 10 demektir. Bundan dolayıdır efendim. İkincisi Nuh Aleyhisselam. Nuh Aleyhisselam tufanını hatırlayalım.
Hı hı. Evet.
Nuh Aleyhisselam kendine inananları ve bütün canlı varlıklardan birer çift olmak üzere kendi gemisini aldı.
Hı hı.
Tufan başladı.
Hı hı.
Artık aylarca mı ne kadar sürdüğüne tam kesin bilgimiz yok. Ama en sonunda bu tufan durdu.
Hı hı. Hı hı.
Cudi Dağı'na oturdu. Nuh Aleyhisselam'ın gemisi.
Cudi Dağı'na.
Fakat bu en son meyanlarında ellerindeki yiyecekler bitti.
Hı hı.
Ne yapalım?
Hı hı.
Dediler ki madem elimizde yiyecekler bitti, az az ellerinde hububatlar kalmış.
Hı hı.
İşte aşurenin içerisinde olduğu gibi fasulye, arpa, incir, yemişler, her şey bu hububatları karıştırıp bir yemek veya bir tatlı çeşidi yaptılar.
Hı hı. Hı hı.
Bunun da ismi aşura.
Aşura.
Buradan kalmaktadır. Biraz sonra Nuh Aleyhisselam'a yineden döneceğiz.
Hı hı.
Çünkü o özelliklerden, peygamberliğe veren özelliklerden birisi de o vardır.
Evet. Evet.
Muharrem ayı içerisinde bu aşure gününün bir önemli hususiyeti de şudur. Oruç farz kılınmadan önce Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz aşure gününü oruç tutmayı vacip kılmıştı. Oruç farz kılınmadan önce. Ne zaman ki oruç farz kılındı, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki artık bundan sonra isteyen aşure günü, Muharrem ayının bu 10. günü orucunu tutar, dileyen de tutmaz. Ama şunu iyi biliyoruz ki yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadis-i şeriflerinde, kuvvetli hadis-i şeriflerinde biliyoruz ki Ramazan ayından sonra en faziletli oruç Muharrem ayında tutulan oruçtur.